Yol Radyosu'nun otuz ikinci bölümünden herkese selamlar, sevgiler. Bugün konumuz maalesef ve maalesef ki zamlar. Yani bize son gelen motosiklet zamları ebesinin zamı dedirtti resmen. Yani gitgide motosiklet, hani eskinin şeyi ya motosiklet, garibanın dostu. Hani araba alamazsın, hemen kendine fıtı fıtı bir scooter alırsın, ulaşımını sağlarsındı eskiden. Yani ben motosiklete başladığımda öyleydi. İşte biraz işte üniversite mezunu falan gençler C B R R yirmi beş falan alırdı. Şimdi kalmadı aga öyle bir şey. Yani baktım şu an tabii C B R yok piyasada. Honda tarafında o C B iki yüz elli var. iki yüz ellilik bir motor. Hani böyle gençlerin sevebileceği, eli yüzü düzgün, yakışıklı, hafif. kırk iki bin lira olmuş ya. kırk iki bin lira ne demek abi? Yani genç bir adam bunu nasıl satın alsın? Düşünsene, yeni mezunsun. Asgari ücretin biraz fazlasını falan veriyorlar üniversite mezunlarına. Ya, yaşıyorsun hani bunun şeyi falan. Hatta bir motosiklet işletme maliyeti videosu çekmiştim. Hani motosikleti almakla bitmiyor çünkü bir de onun işletme maliyeti var. Onu da yine yukarılarda böyle sağ üstten fırtlayan kartlara koyacağım. Motosiklet aldıktan sonra aylık olarak ne masraflarınız oluyor onu da oradan görebilirsiniz. Bunları karşılamak, bunları şeye sokmak, e, ekonomik sisteminizin içerisine sokmak hep dert. Yani o yüzdendir ki bu işler olmuyor. O derdi karşılayamıyorsun yani. Almakla da bitmiyor ki namussuzun işi. Hep bir şey çıkıyor. Şimdi ne oldu mesela? Ben sana aradaki uçurumu söyleyeyim. Ben bu motoru iki bin yirmi yılında Şubat ayında altmış iki bin liraya aldım. N C yedi yüz elli X iki bin yirmi model D C T D C T otomatik, artık ne diyorsam. Şimdi altmış iki bin nerede? seksen dört bin lira nerede? Ya arada uçurum var. seksen dört bin iki yüz lira olmuş ya. Şu motor.
Ha diyorum ki iyi ki almışım. Yani devasa bir kredi borcuna falan girdim. Ama iyi ki aldım. Çünkü yani şu an o borca giremem. Çünkü bir de kredinin faizi maizi. Şu an faizsiz almış gibi falan oldum neredeyse motoru. E böyle bir şey olabilir mi ya? E bu neden oluyor dersen hemen söyleyeyim. Şimdi ilk zam, ilk büyük zam yüzde on ek vergi geldikten sonra çıktı. Yani tüm motosiklet piyasasına, tüm elektronik piyasasına vesaire, daha doğrusu altı bine yakın ürüne ülkemizde ithalatı yapılan ek gümrük vergisi geldi yüzde on. Şimdi bu yüzde on gelince zaten pıt rakamlar bir yükseldi. E ben motoru aldığımda bu dolar beş altmış beş yetmiş yanılmıyorsam o civarlarda bir şeydi. E şimdi aynı dolar yedi küsür. Yani dolar başı iki lira arttı. Yani on bin dolar olsa bu motor yirmi bin lira arttı. Direkt kafadan. E şimdi bizde vergiler de satış fiyatı üzerinden alındığından ne oluyor güzel abicim? Doğal olarak vergin de artıyor. İnanılmaz bir hale geliyorsun yani. O artıyor, bu artıyor. Sürekli bir şeyler artıyor yani. İşin özeti bu. O yüzden de motor fiyatları bir kez daha zam yedi. Ee, Motosiklet Federasyonu ya da bir şeyleri derneği Kenan Sofuoğlu ile birlikte bir açıklama yapmıştı. İşte Sofuoğlu'na teşekkür ediyoruz. İşte bu pandemi gereği gerekli bir vergiydi ama Eylül ayında e, bu verginin kalkacağına, Eylül sonu itibariyle kalkacağına dair söz aldık e, diye böyle açıklamaları vardı. Kenan Sofuoğlu fotoğraflar falan. Kenan abimiz motosikletin üzerinde, çünkü kendisi aynı zamanda milletvekili olduğu için işte milletvekilimizden sözü aldık falan. Tabii Türkiye'de her şey unutulduğu gibi biz o sözü de unuttuk. Bir anda ne oldu? Fırladı gitti. Onun sözü mözü kimsenin kulağında kalmadı. Kimse hatırlamıyor o sözü. Birkaç kişi paylaştı, gördüm sosyal medyada. Ya, unutuldu gitti. Yeni motor almak artık çok zor. Hani elinizdeki motorun kıymetini bilin. Şimdi şey diyeceksin. Ya tabii ki ikinci el fiyatları da yükseliyor. Ama ikinci el fiyatı üç bin yükseliyor. Sıfır motor fiyatı on bin yükseliyor.
Yani o yüzden elinizdeki şeyin değerini bilin. Malın, motorun, telefonunuzun, her neyiniz varsa bunun kıymetini bilin. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Mesela ikinci el piyasası canlandı. Herkes el değiştiriyor. Sıfır alamayan arkadaşlar işte beş altı yıllık motorlara falan bakıyorlar. Haklı olarak. Fiyat uçtu çünkü. E ne oluyor böyle olunca? İkinci el coşuyor. Bir istatistik gördüm az önce, yani işten çıkmadan hemen önce. Ee, yanlış hatırlamıyorsam üç yüz doksan binmiş. Ee, iki bin on dokuzda ikinci el motosiklet satışı. Yani devireden, iki kişi arasında devreden motosiklet satışı. bir Ocak otuz Haziran arasında bu rakam iki yüz elli bin. Yani neredeyse yakalamışız altı ayda. Yani yüz bin var arada. iki ile çarpsan hani Ocak'la e, Haziran bir o kadar daha süre var çünkü. iki ile çarptığında ne oluyor? beş yüz bin kişi ikinci ele koştu demek oluyor bu. Bu çok büyük bir rakam. Yani sıfır motor kimse almıyor demek. Aslında bu büyük rakamdan kastım o. Sıfır motor kimse almıyor. Yakında bu her şeye yansıyacak. İşte cep telefonu ikinci el piyasası artıyor. O yüzden artık böyle mesela şey telefonlar kalmadı biliyorsunuz. Fiyat performans telefonu kalmadı. Çünkü fiyat denen bir şey kalmadı ortalıkta. Şu an cep telefonlarında hani kısaca bahsetmek gerekirse sektörün içinden bilgi vereyim size. Cep telefonu ithalatında diyelim on dolarlık bir ürün getirdiniz, tamam mı? on dolarlık bir cep telefonu. Yani ucuzundan bir cep telefonu buldun. Dedin ki ya Türkiye'ye getireyim ben, işte askerlere vereyim, şuna vereyim, buna vereyim dedin. Tüccarsın. Uygun bir telefon buldun. Şimdi bunu içeri sokarken devlet diyor ki, çünkü bizde çakal çok olduğu için aslında o çakalların da önünü kesmiş oldular ama tabii olan kullanıcıya da oldu aynı zamanda. Devlet diyor ki sen bunu istiyorsan bir dolarlık getir kardeşim. Bu cep telefonu mu? Evet, cep telefonu. O zaman diyor ben şunu yapıyorum artık. Bu cep telefonu iki yüz dolarmış gibi vergilendireceğim. Ya bu ne demek oluyor? Doları şimdi sekizden alalım. bin altı yüz lira üzerinden vergilendiriliyor. En ucuz cep telefonu yüz dolar bile olsa, on dolar bile olsa. on dolarlık telefon on dolar üzerinden değil de iki yüz dolar üzerinden vergilendiriyor. Bu ne demek? Ee, işte iki yüz dolara yüzde on sekiz K D V ekliyorsun. Sonra yüzde yirmi Ö T V ekliyorsun. İşte gümrük vergisi bilmem kaç yüzde ekliyorsun. T R T payı yüzde bir şey ekliyorsun. Bunların hepsi iki yüz dolar üzerinden oluyor. Yani bin altı yüz lira üzerinden vergilendiriliyor en ucuz cep telefonu. O yüzden kalmadı öyle ara fiyatlı bir cep telefonu. Eskiden bin üç yüz bin beş yüz hadi iki bin liraya özellikleri çok iyi olan ama işte bir şeylere düşük, ma- malzeme kalitesi düşük ürünler alabiliyordun. Şimdi o ürünler yok. Çünkü onlar artık yüksek fiyattan vergilendiği için saçma sapan fiyatlara çıktılar. O yüzden şuna döneceğini düşünüyorum ben bütün cep telefonu vesaire piyasasının da. Herkes bir kere alacak, beş altı sene kullanacak, yedi sene sekiz sene kullanmaya çalışacak onu. Hani artık böyle hani şey olurdu ya eskiden. WhatsApp bile yüklenmeyecek duruma gelirdi cep telefonun. Yani o duruma gelene kadar kullanacaksın çünkü en pahalısını alacaksın uzun süre gitsin diye. Hayır. Şimdi diyorsun ki ya dört bin liraya ne var? Xiaomi var. Xiaomi Mi on falan. E şimdi o dört bin lira beş bin lira, e yedi buçuğa iPhone var. on bir. E o zaman diyorsun ki ya almışken bir tane alalım, iPhone alalım. Çünkü eskiden o Xiaomi iki bin liraydı. Fiyat performans ürünüydü. Artık fiyat performans ürünü cep telefonunda kalmadı. O yüzden o iş de bitti. Yani en iyisini kullanacağız ama eski model kullanacağız. Yani iPhone yedi, iPhone sekiz alıyor insanlar hala. Apple mağazalarında, yani Türkiye'deki işte Apple onaylı, biz ona A P R diyoruz. Sektörde, bak size sektörden konuşuyorum. İşte kim bunlar? Troy, Gürgençler falan. Görürsünüz bunların mağazalarını. Bunlar resmi işte Apple satıcısı şirketler. E bunlar gir Instagram hesaplarına bak. iPhone yedi reklamı yapıyor adam hala. İşte iPhone sekiz reklamı yapıyor. Ulan on biri çıktı. on iki sene açıklayacak on gün sonra. E neden? Çünkü bizim fiyat skalamız hala oralarda bir yerlerde. Yani yediyi alsak iyi falan modundayız. E, Huawei'in zaten içinden geçti Amerika. Hani bir Huawei vardı, kalite üretiyordu falan derken onun da içinden geçtiler. E kalmadı hiçbir şeyimiz. O yüzden en pahalısını alacağız, uzun süre kullanacağız. Hani gelecekteki Türkiye böyle bir şey olacak. E, arabalarda da herhalde Rusya gibi olacağız. Yani Rusya gibi olacağızdan kastım ne? İşte böyle alacağız doksan altı doksan yedi. Ne alacağız? Toyota alacağız.
Hani ucuz ama sağlam, eski ama hani böyle taş gibi Alman arabaları, Japon arabalarına falan döneceğiz hepimiz. Çünkü ya şimdi mesela öyle arabalar var ki şimdi sıfır E G alıyorsun. Samandan bozma, kaporta kaporta değil, motor motor değil, içi bomboş, hiçbir özellik yok, bassan gitmiyor, bassan durmuyor. Araba alıyorsun. E onun yerine o paraya daha eski ama yine boş. Çünkü o eski olduğu için boş. Zamanın en iyi teknolojisi ama eski olduğu için boş gözüküyor şu an. İşte sok kafanı sok. Sokacağım kafana. Eski olan işte Toyota'nın Jeep'ini falan alıyorsun. İşte Grand Cherokee falan alıyorsun Egea'ya. İşte altı senelik, yedi senelik, on senelik ya da. Jeep'e biniyorsun o fiyata. İkinci el. Ama diyorsun ki ulan sağlam, kaportası sağlam. E, temiz de bakılmış bulursan ya da böyle biraz mekanikten anlıyorsan hemen onu alıyorsun. Onu alacaksın artık. Ya da dersen ki aga benim param var, o ayrı bir mevzu. Git al zaten sen. Ver üç yüz elli dört yüz bin lira. Golf al üç yüz elli bin liraya. Öyle bir şey olmuş çünkü Golf. Ee, saçma sapan fiyatlar. Şimdi bu bence motosiklet satışına da acayip yansıyacak. Şimdi bakıyorum. Ulan C B iki yüz elli. Şimdi motosikletin tabii, şimdi biraz konuyu geri almak gerekirse motosikletin şöyle bir şeyi var. Başlangıç motosikleti diye bir kavram var. Tamam, o da işte nedir? iki yüz elli sınıfı, yüz yirmi beş sınıfı motosikletler. Hani yeni başlayan adam biraz motosiklet hakimiyeti vesaire kazanmak için düşük C C'li motosikletlerden başlıyor. O yüzden azıcık sıkıp mıkıp alacak millet o iki yüz ellilikleri. Yani el mahkum. Çünkü on tane aceminin bindiği iki yüz elliyi almak istemeyecek yeni başlayan. Ulan bu benim başıma dert açacak diye. Bu sefer ne olacak? Onlar illa satacak. Ama şimdi N C, benim aldığım fiyat bence N C'nin artık son alınabilir fiyatıydı bu motorun. Yani şu an seksen dört bin lira olsaydı N C mi alırdım? Yoksa ne bileyim hani şöyle bir altı yedi senelik bir Afrika mı alırdım? Onu inanın bilmiyorum.
Yani çünkü yani o kadar da değil. Tamam, güzel motor, az yakıyor. İşte ön bagajı var. Artçıyla rahat ediyorsun falan filan ama doksan da değil be aga. Yani çünkü ben şu an boşundan bahsediyorum size seksen dört bin lira. Ben sırf o zaman Şubat ayında on dört bin lira verdim bütün orijinal aksesuarlarına. İşte bu orijinal aksesuarlar içerisinde ne var? Arka çanta, yan çantalar, sis farları, elcik korumalar, işte bunların elektronik bağlantıları bilmem neleri, orta sehpa. Bütün full takım aldım on dört bin lirayla. O şimdi yirmi olmuştur. Yani seksen dört, yirmi ekle yüz dört. Yani yüz bin lira lan. Ev peşinatı. İyi bir evin peşinatı yani. Küçük şehirde biraz daha sıksan ev alırsın. Mantıksız. Yani saçma sapan. O yüzden elinizdeki malın kıymetini bilin. Bugün Instagram hesabımdan da paylaştım son Honda'nın fiyat listesini. Yani ee, dedirtecek bir liste var. Yani Goldwing'ler olmuş üç yüz elli bin lira ya. Yani Bostancı'da bir artı bir ev parası. Acayip. Hani derler ya Allah sonumuzu hayır etsin kardeşim diye. Allah sonumuzu gerçekten hayır etsin. Çok normal gitmiyor çünkü hiçbir şey. Ya biraz da şu şeyi konuşmak istiyorum. Fahrettin Koca'nın müthiş açıklamasını konuşmak istiyorum. Çünkü yani şaşırtmadı. Yani bu vaka sayılarını bir süre daha saklayacaklarını zannetmiyordum. Artık iyice ortalıktaydı çünkü. Ama böyle bir açıklamayla da bundan bahsetmek bana çok sağlıklı gelmedi. Çünkü çok komik. Yani gerçekten çok komik. Düşünsene, diyor ki sana hani belirti vermiyorsa bizce çok problem yok diyor. Onu diyor sayılara katmıyoruz diyor. E sonra diyor ki aynı adam bir ay önce diyordu ki İtalya'da sayılar on binlerken bizde dokuz yüz falan diyordu. E katmazsan dokuz yüz olur zaten. Ya bu şey gibi. Hani hamilelik testi aldın. E çift çizgi çıktı pozitif. Okey. Ama midesi bulanmıyor. E biz bunu şimdi hamile saymayalım mı? Yok mu diyelim bu çocuk? Çocuğun varlığını mı inkar edelim?
Nasıl hareket etmemiz gerekiyor zaten yani. Bu adam test olmuş, pozitif çıkmış. E biz şimdi buna diyoruz ki sen hasta değilsin ya. E öbürü de test olmuş, pozitif çıkmış. Sen buna diyorsun ki yok ya sen hamile, aşağı midem bulanıyor. Yok. Böyle kokuya karşı hassasiyet o da yok. Tekme mekme e yok, şu an çok küçük çocuk atmıyor tekme. E tamam canım sen hamile değilsin. Senin hamileliğin altıncı aydan sonra başlar. Anca o zaman hissedeceksin demek ki çünkü. İşte geçenlerde şunu fark ettim. Biz burnumuzun önündeki güzellikleri bu hengame içerisinde, bu trafik, bu karışıklık içerisinde kaçırıyoruz. Bu koşuşturma içerisinde hepsini kaçırıyoruz. Mesela Boğaz Köprüsü, hani bunu da şurada aslında biraz böyle şey yaptım. Geçenlerde Boğaz Köprüsü'nden geçerken ya dedim lan sağdan sağdan böyle aralardan geçe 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 Boğaz Köprüsü'nü geçiyoruz. Kazandığım süre herhalde yaklaşık üç dakika falan. Maksimum yani. Dedim ki ya şuradan yavaş yavaş geçsene. Ya o yüzden şöyle artık Boğaz Köprüsü'nü geniş geniş şeridimi ortalayarak, zaten herkes burada araba kullananlar bir yavaşlıyor şeye bakmak için. E, manzarayı seyretmek için. Ben de böyle şeridimi ortalayarak sağıma soluma güzel güzel baka baka, şu manzaranın güzelliğine bakar mısın? Ya bunu kaçırmanın ne anlamı var? Yani bu tarafta Galata Kulesi, işte Eminönü'sü, şusu busu, bütün Boğaz ayaklarının altında, Kız Kulesi hemen şurada. İşte bu tarafta Kuleli Askeri Lisesi, ikinci köprü falan, müthiş yani. Sonra bunun üzerine de biraz düşününce baya baya bütün güzellikleri kaçırıyoruz ya. Yani mesela en büyük örneklerinden bir tanesini daha vereyim sana. Ben Beyoğlu lokasyonlu çalışıyorum herhalde üç senedir falan. Neredeyse üç sene olacak Beyoğlu'nda çalışmaya başlayalı. Aynı binadayım. İstiklal Caddesi'nin göbeğindeyim. Gidip geliyorum. Her gün yapıyorum bunu. Dünyanın en iyi elli restoranından biri benim karşı sokağımdaymış. üç senedir. Ya dünyanın en iyi diyorum sana bak. Türkiye'nin falan değil. Dünyanın en iyi elli restoranından biri MİKLA. Karşı sokağımızda ve ben bunu yeni öğrendim. Yani çok yeni öğrendim.
Müthiş bir şey kaçırmışım. Yani onu anladım. Tamam, evet, hani Multinet'le gidip yemek yiyebileceğim bir restoran tabii ki değil yani. Dünyanın en iyi elli restoranından biri diyoruz. E ama baktım fiyatlara, yani dünyanın en iyi restoranındaki en özel yemeklerinden bir tadım menüsü oluşturmuşlar. Bu tadım menüsünden alırsan bir sürü bir şeyden böyle muhtemelen tadımlık geliyor. Yani menü öyle bir menü çünkü. Şu anki fiyatı üç yüz lira. E ben bir meyhaneye gittiğim zaman ortalama bir meyhanede iki kişi beş yüz lirayı harcıyorum zaten. İki kişi altı yüz lira harcayalım. Ama dünyanın en iyi elli restoranından biri seçilmiş bir restoranda mükemmel bir Haliç manzarası karşısında harika bir akşam yemeği yiyebiliyorum. Ama ben bunu bilmiyorum. En kötü yan bu zaten. Yani bu koşuşturmanın içerisinde her gün o İstiklal Caddesi'ne gir, akşam altı trafiği düşün, eve dön. İşte aman evde işler var, mesaiye kal, mesaiyi koştur. İşte hedefini tuttur, bir şeyler falan uğraşıp duruyoruz ya. Kaçıyor abi. Kaçırıyoruz yani. Ha, sorsam mesela şeyi biliyoruz. İşte abi bir tane restoran var Barcelona'da. İşte Barcelona'ya gidersek ona mutlaka gidelim. Neden? Michelin yıldızlı. E, dibindekine git önce abi. Yok. Onu bilmiyoruz bile ya. Adam burada. Sonra ben bu yemek mevzuna takınca işte bu ruhun doysun. Birçoğunuz mutlaka biliyordur. Grundig'in harika kanalı Mehmet Gürs'le beraber başladıkları. Şimdi sanırım başka bir şef var. Son sezonunu izleyemedim. İşte oraya başlayınca işte biraz böyle hani artık iyice reality show'a döndü ama oradan da güzel şeyler kapabilirsin. Bir programı, bir diziyi vesaire nasıl izlediğin çok önemli bence. Yani Cem Yılmaz diyor ya işte bana diyorlar ki çocuğunuz işte çocuğumuz sizi izledi, küfür etmeyi öğrendi falan. E başka bir şey öğreneydi. Yani Hokkabaz'ı izleyip illüzyona merak salsaydı mesela neden küfürü öğrendi diyemiyorsun. O yüzden bir programı nasıl izlediğim bence çok değerli bir şey. Oradaki şefler de, MasterChef'teki şefler de bayağı işin tutkunu ve yani işi bilen adamlar. E biraz onların kitapları, işte röportajları, konuşmaları vesaire derken ben bu gastronomi dünyasına iyi bir giriş yaptım. Şimdi beni de bilen bilir. Ben böyle bir şeye taktım mı en iyisi olsun.
Modunda bir adam olduğum için şimdi onun araştırmasındayım. En iyi restoranlar nerede? Bilmem ne. Bunlara bakarken de şunu gördüm. Dünyanın en iyi yüz restoranı içerisinde İstanbul'da iki restoran var. Hani ikisi de benim ofisime yürüme mesafesi. Dünyanın en iyi yüz restoranı içinde bunlar. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için, bu muhabbete kıymet verdiğiniz ve beni şevklendirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Yol Radyosu'nun otuz ikinci bölümü sona erdi. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, muhabbete katılmayı, yorumlarda muhabbet etmeyi lütfen unutmayın. Birlikte daha güzel bölümlerde buluşmak dileğiyle bu aradan kaçarken sizleri öpüyorum. Hop, motor var mı bakalım? Yok, devam. iki bin beş yüz araba geçmek için yola çıktım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.